Berfe Hanım bugün bize kendini anlatacak ve yaptığı çalışmaları anlatacak. Tabii ki her zaman olduğu gibi kendisine sorularım olacak. Ee, biz önce kendi merak ettiklerimizi soracağız kendisine. Sonra kendisi bize kendini anlatacak. Berfe Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Ee, öncelikle şöyle bir durum var. Ben e, sizin bugün kendinizi ve yaptığınız işleri bize anlatıp sizin yolunuzda ya da sizin yaptığınız çalışmaları e, hem bulunduğunuz kuşağa hem de sonraki arkadaşlar için bir feyiz noktası olması adına sizden dinleyeceğim. Ee, öncelikle Berfe Hanım, kendinizi tanıtırsanız e, neler yaptınız, hangi okullara gittiniz, e, bu süreçte neler yaşadınız? Birazcık onlardan bahsedelim. Sonra kendi merak ettiklerimi soracağım size mutlaka.
Ee, başlayayım. Meslek lisesi çıkışlıyım. Aslında moda tasarımına girişim biraz e, değişik oldu.
Hı hı.
Aileye inatla başladık. Daha sonra meslek lisesine geçiş yaptık. E, meslek lisesinden de işte kendimizi ilerlete ilerlete kurslarda vesairelerde derken Şişli Meslek Yüksekokulu Moda Tasarım Programı yüzde yüz burslu bitirdim.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra çalışmalara başladım. Hiçbir zaman birisinin altında çalışmak hoşuma gitmediği için kendi markamı yaratmak istedim. Çünkü avantgard casual açığı çok fazla olduğu için ve benim de kalemim avantgard casual olduğu için başladık. Kendi markamı yarattım. Bu şekilde de devam ediyorum.
Peki şöyle söylemek istiyorum. Tabii ki her oluşumun kendi içinde kırılımları olmuştur mutlaka. Sizi bu süreçte, yani çalışma hayatından kendi markanıza yönelten kıvılcım ne oldu? Yani tabii ki illaki iyi ya da kötü örnekler mutlaka olur ama bunda bir hedefiniz var mıydı daha önceden?
Her zaman vardı. Ee, ama daha sonrasında tabii tekstilde herkes patron olduğu için okumuş okumamış olmak çok bir şey ifade etmiyor. Paranız varsa ve tekstilde patronsanız şu kumaştan şunu yapalım, şundan şöyle bir tasarım çıkartalım süreciyle başlıyor. E, bizler de tasarımcılar olarak özgür çalışmayı seven insanlarız.
Hı hı.
Bu da kırılma noktası oldu ve kendi işimin patronu olmak istedim. Bu şekilde de devam ediyoruz.
Aslında şöyle güzel bir yere değindiniz. Biraz da burada başarıyı e, genç yaşta elde etmenin güzel avantajları var. Peki siz başarıyı kendinizce nasıl tanımlıyorsunuz?
Yani başarı için hedef koyamazsınız. Bir hedefiniz olursa zaten başarınız olmaz. O yüzden hedefle hedefsizlik arasında oluşan çizgiye bence başarı denir.
Ya şöyle söyleyeyim, aslında baktığınızda tabii ki başarının binlerce kavramı var. Herkese göre, kendilerine göre başarı birçok insanda değişiyor. Bunu görebiliyoruz ve birçok meslekte de değişiyor. Sizce bu başarı daha da katlanarak devam edecek mi? Yani daha üstüne ne koyabileceğinizi hayal ediyor musunuz ya da hedefler koydunuz mu?
E,
Daha doğru olur.
tabii tabii. Yani asla hedefin dediğim gibi bir sonu yoktur. Bizlerde de aynı şekilde. Zaten e, eğer ki tasarımlarınız çok uç noktadaysa ve e, hayal gücünüz çok fazlaysa yaptığınız işin ya da ben şu noktaya geleyim bundan sonrasını da kaldığım yerden aynı şekilde devam ettiririm diyemiyorsunuz.
Hı.
Bu yeri geliyor teknolojiden esinleniyorsunuz. Yeri geliyor başka bir şeyden esinleniyorsunuz ve sürekli öğrenmek durumundasınız. E sürekli öğrendiğiniz için de hedefleriniz de tükenmiyor. Yaptığınız işlerde daha büyük başarılar elde etmiş oluyorsunuz.
Peki şunu söylemek istiyorum. Şimdi ben de e, görsel düzenleme ve görsel mağazacılık alanında çok uzun tecrübeler edindim ve e, sonrasında hemen hemen aynı yolda ilerliyoruz. E, ben de kendi işimi kurdum ve bunu kurarken de kendime göre hedeflerim ve e, sektör içerisinde de örnek aldığım ya da e, daha sonraki süreçte kendimi bir noktaya taşımak için belirli e, gözlemler yaptığım şeyler oldu. Bir sürü kişi var bu sektörde. Sizin buradaki farkınız ne peki?
Bizim buradaki farkımız e, dünyada çok fazla açığı olan avantgard casual. Yani herkesin yaptığını yaparsanız zaten modacı olmanızın bir anlamı yok. Dışarıda parakendeye de girebilirsiniz. Ama bizim buradaki farkımız herkesin çizgisinden daha farklı. Yani benim ismimi duyulduğu zaman evet o zaten farklı tasarımlar yapıyor. Tasarımları herkesin yaptığı veya herkesin giyindiği şeyler değil denilmesi.
Aslında bir tasarımcıya sorulmaz ama nereden ilham alıyorsun?
Her şeyden. <laughs> Yani duygu karışıklığı, teknoloji, yeri geliyor bir hayvanın, işte bir kuşun kanadı, yeri geliyor başka bir şey oluyor.
<laughs> Yani
Buna yaşadığınız, gün içinde yaşadığınız duygular da dahil.
yani şöyle söyleyeyim, normalde hani birçok tasarımcıyla ben de çalıştım. Onların yaptığı çalışmalar, doneler, e, işte o panolar, sen de hepsini biliyorsun sonuçta. Ve e, aynen öyle.
Evet, moodboardlar.
Şimdi onlara baktığın zaman e, işte biri o dönem işte Japonya'nın bir e, çiçeğinden belki, işte biri bir dönem e, New York'un bir sokağından. Herkes böyle bir yerleri kendine feyz alarak bir şekilde bir, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Senin de böyle odak noktaya sahip olduğun yerler oldu mu? Yani şu ülke ya da şu e, çalışma benim ilgimi çekti ve ben onu tasarımlarıma yansıttım dediğin noktalar oldu mu?
Yani genelde ülkesiydi vesairesiydi değil ama e, daha çok işte insan psikolojisi, işte Osmanlı'da yaşanan savaşlar, Osmanlı mimarisi, yani daha e, daha derine düşünebileceğimiz şeyleri biz örnek alıyoruz. Genellikle sanırım daha avantgard çalışan insanlar bu tarz şeylerden e, ilham alıyorlar.
Aslında biraz kendi geçmişini burada kullanıyorsun. Yani birçok tasarımcının yaptığı gibi e, geçmişte ve kendi ülkesinin geçmişini örnekleriyle birlikte günümüze coverlayarak getirmiş hali aslında biraz da.
Evet.
Peki e, bu süreçte koleksiyonu hazırlarken e, nelere dikkat ediyorsun özellikle? Yani bir dikkat ettiğin nokta var mı? İki, e, bu süreci oluştururken tam bu aşama nasıl oluyor? Bize bu ikisini ayrı ayrı anlatırsan aslında daha verimli olur diye düşünüyorum.
Genelde şöyle oluyor. Önce mood board'umuzu hazırlıyoruz. Neyden, nelerden ilham aldığımıza dair. Daha sonra zaten eğer ki çalışıyorsak ve e, bir iş için bunu yapıyorsak müşteri portfolyomuz vardır. İşte yirmi beş kırk yaş arası genellikle Türkiye'de ya da işte e, şu sıralar İngiltere ve Londra adına çalışıyorum. Oralara hitaben yapıyoruz. Oraların işte kadınlarının proporsiyonları, daha çok nerede giyiniyorlar, ne şekilde alışveriş yapıyorlar, onlara bakıp onun üzerinden de çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Yani şöyle söyleyeyim, ben biraz da aslında bu işin böyle eğlenceli tarafını merak ediyorum. Yani hani e, her mesleğin kendince böyle e, oynama noktaları olur ya. Sen mesela burada e, meslek olarak değil aslında biraz daha keyif aldığın noktalar illaki vardır. Bunları biraz bize açabilirsen mesleğin bir de keyifli taraflarını dinleyelim. Hani e, tabii ki teknik tarafına mutlaka gireceğiz ama ya buraya girmek isteyen kişi ne yapmalı? Yani ne, ne yapacak? Ya da e, burada kendine hayatına ne katabilir? Ya da ileride burada ne yapabilir sence? Ne düşünüyorsun? Yani çünkü sen kısa zamanda iyi yol kat ettin. Bu bir örnek bence diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Yani şöyle ki aslında her şeyi bilmeniz gerekiyor. Yani ilik düğme, belki işte ben üniversite mezunuyum, bir de ilik düğme mi açacağım genelde derler. Ama öyle bir dünya yok. Yani yeri gelecek kesim masasına çıkıp kesim de yapacaksın. İşte yeri gelecek e, modelistinle birlikte kalıp da çıkartacaksın.
Hı hı.
Çünkü tasarımcı dediğin şey zaten tasarım senden çıkıyor. Ve e, çıkan o tasarımın dışında çıkan ürünün son noktasına gelene kadar her şeyini bilmek zorundasın.
Hı hı.
Bu yüzden de mecbursun ekiple çalışmaya.
Ya aslında mutfağını öğrenmek zorundasın bu işin. Doğru değil mi? Her iş gibi mutfağında olmak zorundasın.
Evet evet.
Peki mutfağı dışında
Mecbursun mutfağında olmaya.
tabii mutfağı, her işin mutfağında olman gerekiyor. Yani ben düne kadar video çekmeyi bilmezdim. Hatta hiç de işimde olmadı. Ama bir şekilde işin mutfağına gire gire, tanışa tanışa yeni insanlarla farklı şeyler yapmaya başladık. Şimdi bu işin mutfağının e, bir kısmında zor taraflar illaki var. Dediğin gibi işte e, ilik açmak ya da işte senin kendi mesleki terimlerinle ilgili zor olan taraflar illaki var. Peki bir tasarımcı e, hangi programları bilmeli? Neler yapmalı?
Ee, şu sıralar üç boyutlu tasarım çok ön planda.
Programdan ziyade Illustrator, işte Photoshop zaten bilmek durumundasınız. Ama e, genelde çok böyle artık yeni mezunlar onu kullanıyorlar. Sektörde yıllarını çürütmüş olan insanlar hep elde çiziyorlar. Hangisi daha doğru tartışılır tabii ki bu durum. Ama artık ülkece dijitalleşmeye başladık. Dünyaca dijitalleşmeye başladık. Bu yüzden bunlar önemli varsayımlar.
Hı hı.
Ama şimdilerde işe alımlar biraz daha farklı oluyor. Yani çok yetenekli olabilirsiniz ya da çok iyi program kullanıyorsunuzdur. Ama yeteneğinizi çok iyi sergileyemiyorsunuzdur. Kalıp bilmiyorsunuzdur. Modern makinacıyla nasıl konuşmanız gerektiğini bilmiyorsunuzdur. Bir tasarım yaparken o tasarımın yanına işte fermuar şu kadar santim olacak. İşte bir buçuk milimden girilmesi gerekiyor. İşte şuraya şu dikişi atalım, burayı böyle yapalım diye mecburen tasar- yaptığınız tasarımın kenarına yazmak zorundasınız.
Hı hı.
E,
Ya baktığınız zaman aslında eskiyle yeniyi coverlıyorsunuz bir yerde. Onu anlıyorum ben. Doğru mu?
evet, yani hani dediğim gibi çok iyi program kullanabiliyorsunuzdur. Ama çok iyi program kullanıyor olmanız bir şey ifade etmez.
Yani yeni yeni çalışmalar, yenilikler, mutlaka yeni çalışmalarla birlikte coverlayarak eskiyi yeniyi daha doğru bir yol izleyebiliriz. Peki tasarımları gece gündüz olarak ayırdığınızda size en çok e, hangi tarafta ağırlıkta görüyoruz ya da bunun iki tarafını da anlatabilirsiniz.
Evet. Gece. Gece biraz daha ağır basıyor çünkü e, biz tasarımcılar daha farklı düşünüyoruz. Yani bizim için daha farklı oluyor.
Aslında gece gece kıyafetleri biraz daha aslında böyle hani Nişantaşı'nda bir butiğe gittiğinizde ya da farklı bir durum olduğunda daha çok böyle ön planda görüyorsunuz tabii ama e, şimdi ben gündüz gündüzü ve geceyi şöyle ayırabiliriz. Gündüz günlük giyim, gece biraz daha böyle dışarıya çıkma ya da ekstra bir düğün vesaire bir durum için düşünüyorum onu. Daha abiye kıyafetleri üstüne düşünüyorum. Şimdi abiye kıyafet yapmak mı kolay tasarımda yoksa gündüz kıyafetini hangisini yapmak daha kolay?
İkisi de çok e, farklı kulvarlar ama biz marka olarak, yani ben kendi markam adına konuşacaksam ikisini coverlayıp sadece tek bir kıyafete yansıtma taraftarıyım.
Hı hı.
Çünkü e, çalışan kadınlar genelde ya da işte çocuğu olan kadınlar bir kıyafetle birkaç yere gidebilmeyi hedeflemeli. E, biz de artık ona göre hareket etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bir kıyafeti hem gece giyinebilmeli bir insan hem gündüz şıklığında kullanabilmeli. Gündüz kıyafeti tasarlamak şöyle daha zor. Ee, çalışıyorsunuz ya da çalışmıyorsunuz ama gündüz kıyafetleri hep daha rövanşta olan şeylerdir. Daha farklı şeyler ister insanlar.
Tabii casual günlükler daha ileride.
Evet, daha farklı şeyler insanlar isterler ama gündüz e, gece kuca, kuşağındaysa daha farklı oluyor.
Hı hı.
Yani şöyle aslında baktığımda o ikisi tabii ki ayrı kulvar ama e, bir tasarımcı için çocuk departmanı, işte kadın departmanı, e, ondan sonra erkek departmanı, ya bu departmanlar arasındaki farklar mesela sizi branş olarak ayırıyor mu? Ben bunu çok merak ediyorum mesela.
Tabii tabii ayırıyor.
Yani mesela en çok e, hangi süreçte e, olmayı tercih ediyorsun? Yani tabii ki bu herkes için değişir ama senin en çok olmak istediğin bölüm, departman hangisi oluyor genelde tasarımlarda?
Kadın üzerine ben genelde çalıştım hep. Genel olarak da hep kadın üzerinde gitmeye özen gösteriyorum.
Hı hı. Ya şöyle söyleyeyim aslında onu neden sordum ben sana. Şimdi herkes kendine bir yol çiziyor ya, bir harita çiziyor ya. Şimdi kimisi çıkarken bu haritaya dair bir fikri olmuyor. Yani hani e, farklı farklı kulvarlar tabii ki herkes branşıyla ilgili yorum yapabilir burada ama ya mesela farklı branş ya da kendi branşından örnek verecek olursan bir kişi neden kadın departmanını tercih etsin sence?
Bir kişi neden kadın departmanını tercih etmeli? Çünkü kadın departmanında e, ulaşabileceğiniz Ar Ge sayısı daha fazla. Erkekler e, alışveriş konusunda biraz daha kısıtlamacı davrandıkları için ve hep tek tip giyindikleri için
Evet, işte istediğim cevaplar gelmeye başlıyor şu anda, evet.
e, hep tek tip giyindikleri için hep alıştıkları markadan aldıkları için çok fazla araştırıp da şunu da deneyeyim de işte şuna da açığım da demiyorlar.
Yani
Ama kadınlar öyle değil. Ucuz da olsa, çirkin de olsa, kötü de olsa yeni bir şey ve farklı bir şey gördükleri zaman daha fazla alışveriş yapıyorlar. O yüzden kadını tercih etsinler, daha fazla satış yapıyorlar, emin olabilirler.
ya şöyle söyleyeyim, tabii ki kadının mutlaka artısı var. Zaten sektör onun üzerine kurulu. Yani baktığın zaman mihenk taş her zaman kadın olmuştur. Yani mesela bugün işte birçok ünlü firma içinde kadın departmanını çok çok devasal tutup erkek departmanını belki daha minimalize tutuyor ve aslında onun yanına ekstra olarak bir de home departmanı bir furyası çıktı. Şimdi herkes home yapmaya başladı. Home departmanı koymaya başladı.
Evet,
Bu da kadına yönelik bir şey aslında baktığında. Şimdi zaten sektör onun üzerine kurulu olunca biz ister istemez şöyle oluyoruz.
evet,
Acaba ya diğer departmanlardaki e, işte profesyonellikler o kadar iyi değil mi de hani sadece kadın ve home departmanı daha ön planda ya da iç giyim departmanı ön planda. Kadına yönelik olan departmanlar her zaman daha ön planda. Ya kadınların biraz daha şansı daha fazla o konuda. Mesela görsel yaparken ben kendimden örnek vereceğim. Kadın departmanında görsel yapmak her zaman daha kolaydır. Kimse bunu bilmez. Çünkü malzeme çok olunca üretim daha fazla oluyor orada.
evet,
Yani daha fazla yenilikçi oluyorsun. Ama mesela erkekte belli dediğin gibi belli kalıplar var ve onların üzerinden ilerliyorsun. E, tabii ki çeşitliliği ne kadar çok arttırırsan erkekte de, bu tabii kadın erkek gibi düşünülmesin. Her departman için öyle. Bugün iç giyim departmanında da sadece iki parça olursa ona göre hareket edersin. Ama çeşit çok fazla olursa ona göre hareket edersin.
evet.
Benim burada anlatmak istediğim biraz da şey aslında. Tasarımda kendi yönünü çizmek isteyen arkadaşlar E, sadece er- kadından değil erkek, iç giyim, home, diğer taraflarda da belki fikir sahibi olurlar diye aslında biraz seni burada zorluyorum.
Tabii ki de.
Tasarımlarını yaparken nerelerden ilham alıyorsun? Yani geçmiş tasarımlarına baktığında onlardan yeni tasarımlarına eklediğin şeyler olmuş mudur?
Geçmişten hiçbir şeyimi geleceğe aktarmamayı e, sunuyorum.
Hı hı.
Çünkü geçmiş her zaman geçmişte kalıyor. Gelecekte her zaman her şey bir şeyler daha fazla e, ön planda olmuş oluyor. Yeri geliyor teknoloji dediğim gibi, akıl, psikoloji, daha çok böyle yenilikçi olmak her zaman yeni tasarımlarda daha farklı boyutlara getiriyor.
Yani aslında şöyle olabilir ya.
Her şeyden esinleniyorum.
Ben şunu düşünüyorum. Şimdi baktığım zaman genel olarak piyasaya e, birbirine benzer, yani aynı marka değil, farklı markalar ama birbirine benzer inanılmaz ürün görüyorum. Tabii ki bunun bir e, şeyi de shopping. Yani herkes shopping yapıyor. Yani tasarımda zaten bu shopping çok ünlüdür. Yani hani e, ama şöyle bir şey var. Çok fazla görmüyor muyuz sence benzer ürünler birbirine?
Yani sektöre ilk adım attığımda o kadar fazla copy paste ve bu copy paste'leri nasıl yaptıklarına dair şeyler gördüm ki dedim ki keşke sadece insanlar internetten bir şeylerden esinlenmiş olsalar. Ama tasarımcılar da çok az değil. Zaten tasarımcılar ve e, stilistler olarak ikiye ayırıyoruz biz aslında. Herkes bizim gözümüzde tasarımcı olmuyor. Bir şeyleri sıfırdan var etmek, yoktan var etmek isteyen insanlara tasarımcı diyoruz. Vardan var etmeye e, stilist diyoruz. Çünkü onlar hep benim yaptığım ürün olsun, bir başkasının yaptığı ürünün işte uzun kollusunu kısa kolluya çevirmek bir tasarım süreci değil zaten. E, ama bunları hep gördük, hep de görmeye devam edeceğiz.
Ya tabii ki şöyle bir şey var. Her şeyin bir sınırı var sonuçta. Yani hani e, şimdi onlara da siz neden böyle yaptınız diyemeyiz buradan ama sonuçta baktığında e, illaki insanlar bile birbirlerini copy paste derken yani birinin üstünde bir şey gördüğün zaman hoşuna gittiğinde onu almak istemez misin bir örneği mesela? E tabii ki yani ben de birinin üstünde bir şey gördüğümde hoşuma giderse almak isterim ama şimdi bu dediğin gibi çok bariz belli olunca bir anda böyle hangi markaya girersen gir sanki böyle hani aynı mağazadaymış gibi hareket ediyorsun yani. O biraz bence tasarım konusunda şey olabilir. Yani ben tabii ki bu işin eksperi ben değilim ama e, biraz daha özgün olabiliriz diye düşünüyorum. Mesela bundan yıllar önce çok sevdiğim bir e, tasarımcı e, hanım vardı, Başak Hanım. Onunla birlikte Fas teması yapılmıştı mesela. İlk kez mi yapıldı? Hayır, ilk kez yapılmadı ama sonuçta baktığında çok farklı bir bakış açısıyla yaptı onu. Yani belki ilerleyen günlerde onu da burada görürüz. E, buradaki önemli olan şu diye düşünüyorum ben. Aynı şeyi yapıyorsan bile ona bir fark katabiliyorsan da tasarımcı olduğuna inanırım ben bir insanın. Çünkü birebir kopyalamak yani replika yapmak ayrı bir şey ama diğeri bence çok farklı.
Evet.
Burada ne düşünüyorsun sen? Yani buradaki süreçte buyur.
Yani E, birisinin üstünde gördüğüm şeyi ben de almak isterim ama yapmak istemem bir tasarımcı olarak, çünkü e, insanda nasıl bir iz bıraktığını bildiğim için hiçbir zaman tasarımlarımın copy paste olmasından yana birisi değilim. Ama dediğim gibi yani e, bizim tabii markalaşma süreci içerisinde birçok arkadaş da görür. Bir de ne kadar şey olursa olsun moda hukuku dediğimiz bir olay var. E, eğer ki ürünün patentini alıyorsan ve tasarımın replikasını yapıyorsan en azından yedi fark yapman gerekiyor. Ben dava açsam kazanırım. Ama şu an dediğim gibi öyle bir e, dünya içinde yaşıyoruz ki her şeyin kopyasını yaptığımız için artık bu moda hukuku dediğimiz insanlarda çok bir işe yaramıyor.
Ya bir ara ben Taksim'de, herkes bilir ya oradaki pasajları, bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Yani böyle giriyorsun, hani dediğin gibi ya bir yerden iki yüz liraya da ürün alabiliyorsun, yirmi liraya da otuz liraya da yüz liraya da ürün alabiliyorsun. Sonuçta alan geniş.
Evet.
Ee, biz de o dönem mankenler için, yani cansız mankenler için basic tişört alıp onlara baskı yapacaktık. Girdim dört beş tane pasaja böyle Taksim yakın diye çıkayım hemen dedim. Ya bakıyorsun böyle hani bütün o bildiğin markaların yani bazen kalitesi bile daha iyi. Şaşırıyorsun hatta. Kalitesi daha iyi, yüzde yüz replikaları var. Mesela hiç bu konularda zaten şey yok yani, sıfır tolerans, yani istediğini satabiliyor adam oraya koyduktan sonra. Bu mesela ben şuna inanıyorum.
Evet.
Siz bir emek sarf ediyorsunuz. Bir emeği bir yere getiriyorsunuz, onu koyuyorsunuz. Başka biri gelip hiçbir şey yapmadan oturduğu yerden onu alıyor ve yeni bir şeymiş gibi tekrar ya da işte aynısını birebirini koyuyor ve oradan bir kazanç sağlıyor. Ben şarkıda nasıl telif hakkı varsa bence ürünlerde de böyle telif hakkı ileride bilmiyorum belki e, olabilir diye düşünüyorum. Yani hiç değilse sizlerin hakkını korumak adına da olabilir diye düşünüyorum ben.
Yani şu e, patent alma sürecimiz var ama tabii her tasarım firması her ürüne bir patent alırsa zaten tasarım firması denilen bir şey kalmaz. Çünkü e, fazla maliyet çıkıyor. E, bir koleksiyonda yüz parça yapsanız ve bunu her ay yapmış olsanız zaten bu e, çok büyük maliyetlere denk geliyor.
Önünü alamazlar zaten diyorsun yani.
Bir de e, öyle bir şey ki biz özel tasarımlar dışında tabii bizim Osman Bey Laleli piyasalarımız da var olmuş oluyor.
Hı hı.
Bir Laleli piyasası var. Bir sürü ünlü markanın işte tulumlarıydı vesaireleriydi. Her şeyini oradan görebiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. İşte üstüne taş baskı yapıyorlar. Normal baskılar yapıyorlar. Hani artık e, dediğim gibi yani öyle bir piyasanın içindeyiz ki yaptığımız her şey biz çünkü bir tasarımı çocuğumuz nasıl insanlar büyütüyorsa bizim için de tasarımlar ve koleksiyonlar o boyutta. Ve başka birisi çaldığı zaman kendimizi kötü hissediyoruz.
Ya şöyle söyleyeyim, o konuda e, biz görselciler de müzdaribiz. Yani mesela yeni bir şeyler yapıyoruz. İşte tabii ki ben artık biraz sektörün farklı bir konumundayım ama e, bir tasarım yapıyoruz. Başka şeyler çıkartıyoruz ortaya ve onun ya birebir olmasa da böyle kopyasını başka bir yerden mutlu oluyorsun. Ya diyorsun ki bak ne güzel kopyalamışlar. Bu da bir başarı. Yani senin başarın başka yerlerde de dile gelmiş diyorsun.
Evet.
E, benim buradan Murat diye bir arkadaşım var. Kulaklarını çınlatayım onun. Yani o bu konuda inanılmaz şeydir. Ekran fotoğrafı direkt ya da vitrinin fotoğrafını çekip direkt paylaşır yani. Hani e, bu kadar da benzer yapmasanız sevinirim falan diye bir hashtagli falan koyar böyle. Yani tabii o kadar salgır, saldırgan olmanın da bir anlamı yok ama baktığında şöyle bir şey de olması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Yani bir emek var orada, bir uğraşılmış bir şey var orada. E, onunla ilgili belki ileriki süreçte bir düzelme olur diye tahmin ediyorum. Peki ben bir sonraki soruya geçeceğim.
İnşallah. Tabii.
Tasarımların gelişim sürecinde e, edindiğiniz tecrübeler size neler kazandırdı? Yani sonuçta her tasarımda yeni bir tecrübe ediniyorsun. Bu sana neler kazandırdı?
Yani şöyle ki eğer ki yolun başındaysam e, ekstra bir tecrübe oluyor. Çünkü bazen oluyor ki hayalindeki modelle çıkan model bir olmuyor ve sen büyük bir hüsrana uğruyorsun. Daha sonra şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım diyorsun. Eğer ki yaptığın model satmıyorsa ve e, başka modeller ya da modeli değiştiriyorsun. Yani herkes için farklı bir tecrübe.
Peki şöyle söyleyeyim. E, herkes mutlaka yapmıştır. Ben de yaptım bu arada. İlk yaptığın iş, elinden çıkan ilk iş. E, onun bir fotoğrafını çekip böyle hani ileride bu benim yaptığım ilk iş diye böyle sunum yapabileceğin e, bir anını anlatabilir misin? Yani hani ya burada ben çok heyecanlanmıştım. Burada böyle çok garip farklı şeyler oldu. Ya katıldığım bir eğitim programı olur, bir e, atıyorum bir etkinlik olur, bir şey olur. Böyle bir heyecanlandığım bir nokta olmuş muydu?
Oldu. Ee, üniversitede işte kişiye özel çalışmalarda ben Lady Gaga ile çalıştığımı e, hayal edip ona bir elbise yapmıştım. Ve ileride de bunu giyindireceğim deyip hala bazamın altında sakladığımı bilirim.
Ya şöyle söyleyeyim gerçekten yani hani e, bazen baktığımızda hayaller böyle ulaşılmaz gibi geliyor ama e, ben mesela aynı şeyi yaşıyorum. Bundan beş yıl önce hayal ettiğim hemen hemen böyle şeylerdi. Ve şunu diyordum kendime, ya Murat imkansız, yani yapamazsın diyordum. Ama bir anda imkanlı olmaya başlamak biraz da istemekle alakalı diye düşünüyorum. E, emin ol ne kadar çok istersek bir şeyleri mutlaka başaracağız. Sen e, çok erken bir süreçte kendi markanı kurdun.
Kesinlikle.
Bence bu büyük başarı. Ee, yani şöyle bir şey var. Kim ne derse desin, kim ne anlatırsa anlatsın. Sonuçta sürece baktığımız zaman burada bir e, hayat hikayesi var ve bir başarı var. Bence bu çok önemli. Ve her zaman bunun arkasından gideceğinden de eminim. Yeni başarılarla seni burada göreceğimizden de eminim zaten.
E, ileriki süreçte.
İnşallah.
Ben böyle yavaş yavaş sona doğru geliyorum. Artık sözü sana bırakıyorum. Hani anlatmak istediğin, e, kendinle ilgili ifade etmek istediğin şeyler varsa seni dinleyelim. Yoksa yavaş yavaş yayını kapatabiliriz ardından.
Yani yeni başlayanlar sakın bence pes etmesinler. Çünkü e, yoktan var etmek denilen şey bizim sektörde çok fazla var ve gerçekten yoktan var edince bir şeylere daha çok asılıyorsunuz buna. İşte benim yeteneğim yok, çizemiyorum, benim şuyum yok, bunu yapamıyorum gibi e, hiçbir şeye aldanmasınlar. Çünkü bir eğitim süreci var ve ben de çizemezken bu noktalara geldim. Yani kimsenin yapamazsın, edemezsin laflarına da çok aldırış etmesinler ama girecekleri sektörde iyi araştırsınlar. Çünkü moda tasarım dediğiniz zaman sadece tasarım yapmıyorsunuz. Moda tasarımın birçok farklı dalı var. İyi araştırsınlar, iyi bir giriş yapsınlar bence.
Yani ben söylediklerine yüzde yüz katılıyorum. Her sektör için geçerli. Şimdi biz e, bu yayınları tabii ki buradan yapıyoruz ama daha sonrasında hem burada canlı yayın olarak e, kaydı yayınlanıyor, hem de YouTube'da yayınlanacak kaydı. E, mutlaka böyle bunu merak edenler bu konunun başlığı altında gelip mutlaka bir tıkladıklarında dinleyecekler bunları ve illaki onlara bir nokta değecektir diye düşünüyorum. E, ben sana çok teşekkür ediyorum katıldığın için, aramızda olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
E, tekrar görüşmek üzere. Kendine iyi bak. İyi akşamlar diliyorum.
Görüşürüz, iyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar.